Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Life oynayacağız. Bu, bu benim ilk videom bu arada. Ee, bu bir, birazcık dağınık olabilir biliyorum. Çok daha küçük bir ev. Biliyorum işte böyle. Evet, şimdi başlayalım. Oh, ay, sabah sabahı unutmuşum. Başlayalım arkadaşlar. Of, sabah olmuş ya. İnge, inge, inge. Ay. Yine mi? Of, piş, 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 piş. Uyu. Al bak bunu tak. Hmm. Şuradan süt verelim sana. Ver emziğini, al sütü. Güzel miymiş benim aşkım? Hadi bakalım. Sen burada uyuyordur biraz daha. Şöyle açık kalsın da. Neyse. Spor yapayım bari. Azıcık. Ha, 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 ah, ha, ah, ha, ah. Şöyle. Of, uyandım. Aa anne, spor mu yapıyorsun? Evet kızım, ne olur konsantremi bozma. Yok anne, bozmam. Ee, ben de şunlardan birisini giyeceğim. Şunu giyeceğim bari. Neyse ben de artık. Baba uyan hadi. Ne oldu kızım ya? Aa, yoga mı? Spor mu yapıyorsun? Evet, sakın konsantremi bozma. Sakın konsantremi bozma bak. Konsantremi bozarsan yapamam. Tamam be, tamam. Ee, ne oldu? İş. Hayır, bugün iş yok ya kızım ya. Of. Başım kaldırdım beni. Ama maalesef babacığım yani. Bilmiyordum bugün iş olmadığını. Neyse, çarşıya gideceğim. Yani kahvaltıyı restoranda yapalım mı? Olur. Dur şuradan ben te- e, şey alayım. Hay, bir işi restoran mı dedi? Evet. Ben de geliyorum. Durun, hazırlanacağım. Ben yoga yapıyorum kızım. Ben gitmeyeceğim. Sana söyleyeyim. Yok ya, bir şey olmaz. Ben yine de gitmek istiyorum. Onlar gitmesin.
Niye gitmeyecekmiş ufaklık? İşte gitmeyeceksiniz. Hem sarı emziğimi kim aldı? Sen mi? Al şu mavi emziğini. Sarı emziğimi bana ver. Bugün sarı giymek istiyorum. Ben de bugün siyah giyinmek istiyorum. Ama hep siyah yok ki. Öf, şunu koyamadım. Öf, bana ne? Öf, kolmuyor. Arkadaşlar tokalar bug'a girdi. Neyse bir şey olmaz. Ee, neyse ben de şunu giyeyim bari. Gidelim hadi. Baba gidelim. Tamam gidelim. Aşkım biz gidiyoruz. Tamam. Ben, ben hangi şu telefonu alabilir miyim? Al kızım bir şey olmaz. Ya da şu olsun ya. O benim telefonum. Kızım işte konsantremi bozdun ya. Of ya, yapamıyorum ya. Of kızım ya. Ama bu benim telefonum kızım. Ver şunu. Anne hangisini alayım o zaman? Çok telefon var, hangisini? İstediğini al kızım ama bunu alma. Bu benim. O zaman şunu alayım bari. En güzeli bu. Ben de tabletimi alayım mı? Of, of. Hangisini? Pembesini mi al? Oflama ya, bana ne? Öf of. Hadi gidelim. Allah. Arkadaşlar durun. Of, bitirdim yogamı. Sonunda. Yogamı bitirdim. Sonra süt, süt vermiştim. Bir tuvalete gideyim bence. Bakım yapayım ya. Ay bir, bir bakım yapayım ya. Salla salla salla. Neyse ben birazcık saçmaladım diyecektim arkadaşlar. Ee, maalesef ben şey yapacaktım. İki dakikacık, iki dakikacık, iki dakikacık arkadaşlar. Ne olursunuz kızmayın bana ama iki dakikacılık. İki dakikacık, iki dakikacık sorun var mı? İki dakikacık şey.
Böyle olsun. Neyse salla salla. Neyse şunu çıkartayım. Şunu giyeceğim ben zaten. Şimdi bakım yapayım. Önce bir krem yapayım. Yok. Hani maske yapayım. Birazcık bekleyeyim. Of, bugün, bugün iş yok değil mi? İş yok, rahatız. Neyse. Hangisini giyeyim? En alttakini giyeyim mi ki? Hmm. Evet.